Merhaba arkadaşlar. Ben Halil Badırlı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız Tuzgölü ekibi adına bizler de çok iyiyiz. Bu birkaç gündür bazı değişiklikler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Mesela nasıl bir değişiklik yaptık diye soracak olursanız öncelikle değişikliği <clears throat> telefondan başladım. Belki görüntüsünden, çekiminden de anlayacaksınızdır. Yeni bir telefon aldım. Diğerini takas yaptım. Caner Kulu'da telefon tamircisi iletişim Caner Demirhan iletişim var. Adliyenin tam karşısında <clears throat> İbrahim Körhan'la birlikte çalışıyorlar. <clears throat> O arkadaşlar bana yardımcı oldular. Güzel kalitesi, kamerası kaliteli olan bir telefon verdiler bana. Üstesine de bir şeyler verdik. Birinci değişiklik oydu. İkinci değişiklik, buradaki havlumuzu büyütüyoruz. Çukurlardan da gördüğünüz gibi bizim usta Celal ipini de çekmiş. İp de görünüyor. Buradan şu tel havluyu kaldırıp buraya getireceğiz. Buradan, bu da benim misafirim. Almanya'dan gelmiş. YouTube kanalımı takip etmiş. Benimle iletişime geçti. Ben de senin yanına gelmek istiyorum. Çıkmış gelmiş. Misafirimiz kendisi iki sopayla geziyor. Yoksa köpekler parçalayacak. Aynı zamanda da kuzenim olur. Havluyu oradan bu tarafa kaldıracağız. Buradan da <clears throat> biraz daha ileri götürdük. Çünkü koyun çoğalınca mecbur havlunun da büyük olması gerekiyor. Çünkü koyun havluya sığmıyor. Yarın bir gün kuzularla birlikte Tuşt. Tuşt. Aslanlar. Aslanlar. Misafirime yaklaşmayın. Tuşt. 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 Aslanlar. Aslanlar. Tuzgölü çiftliğinin aslanları.
Evet, devam ediyoruz. İşte, havluyu şuradan bu tarafa taşıyoruz. Bu alanı biraz daha büyütmek istedik. Çünkü havuzları mecbur içeriye alacağız, yem oluklarını. Bir de yarın bir gün bu koyun kuzulandığında döl attığımızda dongu, artık dongu kıran bir Türkiye'yi bazen bazı yerlerde Türkiye'yi tam bilmiyoruz. Hatta dongu kır. Burası geniş olmalı. Onun için burayı böyle büyüttük. Şurayı zaten yapmıştık. Onun çekimlerini yapmıştım ben. İkinci değişikliğimiz bu oldu. Biri telefonu değiştirdik. İkincisi bu havluyu büyüttük. Bir değişiklik daha var arkadaşlar. O da sürpriz var ya. Yani o değişikliği size bir göstersem, o değişikliği size bir göstersem yemin ediyorum, bakın yemin ediyorum iddialıyım. Benim kadar siz de çok mutlu olacaksınız. Fakat biz buraya bir şey daha getirdik. Ben şimdi onu arıyorum da az önce buralardaydı. Şimdi yok oldu birdenbire. Onu ben bulacağım. Onun çekimini yapacağım. Benim kadar siz de sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Tabii şimdi bir kısmınız merak ediyordur. Allah Allah, acaba neyi gösterecek? Bunlar bir eşek mi getirdiler, bir at mı getirdiler, katır mı getirdiler, bir koç mu getirdiler, ne yaptı, bir araba mı aldılar? Veya yeni bir traktör mü aldılar? Şimdi kim bilir kim ne yorum yapıyor. Ben buradan tahmin edebiliyorum. Siz de biraz merak edin. He, merak edin, merak edin de bizim o arkadaş ne oldu? Yani çok sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Onu çok seveceksiniz. Bundan eminim. Köpeklerimiz dikkatli. Koyun dışarıda. Köpeklerimiz böyle sürekli aktif halde. Ama sis de çok yoğun. Yoğun bir sis var. Arkadaşlar, sizler nasılsınız? Görüşmeyeli. Ben video atmasam da bile kısa kısa videolar atıyorum. Short'a atıyorum ben.
Kısa kısa videoları atıyorum. En azından kendimi orada belli etmek için. Bir de Facebook'tan Bilal Namlı kardeşim orada bana destek için yazı yazmış, video paylaşmış. Onun video paylaşımından sonra 15-20 kişi birden benim abonelerime ilave edildi. Demek ki onun tavsiyesi üzerine benim videolarımı izleyen ve abone olan insanlar varmış. Hem Bilal Namlı kardeşime buradan ona sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Benim ona bir yağlı pilav borcum var. Kan kırmızı, kuyruk yağlı, kuzu etli bir pilav borcum var ona. Tabii onun da bana bir borcu olmuş oluyor. O biliyor onu. O onu getirir. <laughs> Ben de burada pilavı veririm. Biz öyle geçinip gidiyoruz. Yani teşekkür ederim. Onun tavsiyesi üzerine bayağı abonelerim dünden beri 15-20 kişi daha ilave edildi. Bu da beni çok mutlu etti. Yani birinin senin hakkında güzel şeyler yazması gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Hem insanı duygulandırıyor, hem insanı mutlu ediyor. Ne kadar sevildiğin belli oluyor, ne kadar sevildiğini hissediyorsun. Sen bir şeyler yapıyorsan, bazı paylaşımlar yapıyorsan doğru yolda olduğunu hissediyorsun. Doğru yolda olduğunu biliyorsun. Bu insanı mutlu ediyor arkadaşlar. Bu tür şeyler insanları mutlu eder. Mami Cemal'i çoğu kişi tanır. Mami Cemal'i tanımayan yoktur. Kendisi Tavşan Çalılı, Ömeranlı vefat etti. Allah'tan burada ona rahmet diliyoruz. Ailesine de başsağlığı diliyoruz. Mami Cemil rahmetlik, biz buradayız. Şu az ileride bizim Moppi Hasan olsun ki yer altında bir tuğlumuz vardı. Biz orada havada soğuk, kış zamanıydı veya güz zamanıydı. O da çobanın yerine koyuna gelmiş Mami Cemil rahmetlik. Orada ben, Erzade Badır'la Mami Cemil çay pişirdik o yer altındaki evimizin içinde küçük bir oda. Biz onlara tuğul diyorduk. Şöyle ateş yaktık, bir çay koyduk. Bana baktı. Dedi oğlum dedi, siz çok iyi insanlarsınız dedi. Biz sizi çok seviyoruz dedi. Bu Badırların dedi çocukları, çobanları, biz o zaman bütün Badırlar hepsi çobandık. Dedi dürüstsünüz, iyisiniz, biz sizi çok seviyoruz dedi. Ben de dedim amca dedim biz de sizleri çok seviyoruz dedim. Hele sen dedim daha iyi bir insansın. Senin farkını herkes anlatıyor, herkes söylüyor.
Tu hingî farklı mu ağları qal dikine. Dönem Mami Cemil ağa Mami Cemil dilxe goş xwest ecele mika xeşarcek Mami Cemil her şivana xemeske falan. Bana baktı, güldü. Dedi oğlum dedi beni çok mutlu ettin lan dedi. Beni çok onur ettin dedi. Dedi ki bir insan bir insanı övdüğü zaman insanlar mutlu olur. Bazıları da der ki guhance bin ki ha Allah işxara tavaz dedi. Tavbın bile tavbe bile gu iyisir mutlu tike. Tu bizani tavaz dedi gu iyisir mutlu tike. Yani gu bütün insanoğlu gu eş ta hez bik eş pesandine hez bik. Tu ke bipesin gu ev te hez bik. Bütün insanoğlu giç keş ta hez bik. Yani bizane tu ta dedi jî gu eş te hez bik. Halbuki tu ta dedi. Yani dizane tu xer ta dedi. Gu dîsa jî gu eş te hez bik. Yani vaktik vana hana qalê me kir, hana gu videoyê xêrinden, hana gu teqîb kin, hana gu êrinden, hana gu şînî xêrinden em pî mutlu dönî. Bilal Namlı kardeşim de onu yaptı. Uğur Altay benim bir videomu bizim köyün sitesinde paylaştı. Ona çok teşekkür ediyorum. Bunlar hepsi benim için katkıdır, destektir. Bana yardımcı oluyorlar. Sevildiğimi daha iyi anlıyorum. Sevildikçe de daha güzel videolar çekmek istiyorsun. Bak mesela dün gittim. Hemen telefonu değiştirdim. Diğer telefon elimde çok sallanıyordu. Ekranı çok sallanıyordu. Görüntüsü kötüydü. Bu daha iyi. Niye? Çünkü videolarım beğenildiğini anladığım için. Bakalım bizim bu kamerada fenomen Bayram nasıl görünecek? Bayram bir bu tarafa baksana.
Bakıyoruz.
Senin suratını gören kadının dili tutulur, çocuklar. Yok işte öyle değil ya. Bu tarafa bak lan.
He, bakıyorum.
He, bakıyorum gülüyor. Ha, yo yo sen bu kamerada daha yakışıklısın.
Evet, aynen.
Bu da bizim Celal. Gördüğünüz gibi arkadan aynı Danimarka koyunları gibi olmuş. O kadar olacak çünkü iyi yiyip içiyor. Çok değerli bir kardeşimiz, iyi bir ustamız. Valla işte öyle. Havlumuz, çalışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Kapıyı da şuraya koyacağız. Kapıyı buraya koyacağız. Neden? Çünkü buraya koyacağız böyle. Burada gübre toplandığında traktörle burayı süpürdüğümüzde eskiden sıkıntı oluyordu. Şu köşeye toplanıyordu. Yağan yağmur da şurada toplanıyordu. Burası kapalı olduğu için şu köşe. Şimdi biz kapıyı buraya koyduk mu o gübre oradan traktörle buradan çeker. En azından şöyle dışarıya çıkarırız.
Akan yağmurun yolunu da buradan vereceğiz. Şimdi buradan bir kanal kazarız. O iki ahırın akıntıları var ya. Bir de şu. Onlar havlunun içine dökülüyor. Oradan da o taraf rampa olduğu için bu tarafı da biraz aşağıda kalıyor. O su buraya aktı mı buradan akıp gitsin, birikmesin diye kanal koyacağız buraya. Zeki Ateş bugün gelecekti.
Bana sıcak olsun insana dokunmuyor.
Bizim şu her iki ahırın suyunu çekecekti.
Abi burada oturuyor konuşuyor.
Onu da bekliyoruz. Kendini şaşırmazsa gelecek.
Ya bir almaya.
Çünkü siz çok yoğun.
Mesela insan
Bu yolları da belki pek bilmez.
şu
Fakat üçüncü değişikliğimizi
ilk defa dedi kendimi gördüm dedi.
size gösteremedik.
Ondan sonra
Onu ben bir sorup araştırayım bakalım o nerede. He. Bizim arkadaş bu tarafa doğru gelmiş. Bizim arkadaş bu tarafa doğru gelmiş. Nerede?
buradaydı, gitmişti, geçmiştir o içeri.
Allah Allah.
Nereye kayboldu?
Ne filmler çeviriyor o ya?
Vallahi yok.
Ula bu duvarı nasıl yıktınız lan? He?
Buralarda
<laughs> He. Bunu çok seveceğiz. Benim bir kralko vardı. TikTok'ta ben onunla rekor kırıyordum. Bu da kralkonun yerini tutacak. Daha güzel. Çok güzel bir şey ya.
Allah Allah. Vallahi çok güzel. He işte üçüncü değişiklik de o oldu. Sevdik biz onu. Ramo ile Celal getirmişler köyde. Herhalde sokakta mı buldular? Ne yaptılarsa alıp getirmişler. Biz burada onu besleyeceğiz. Oktay, benim takipçilerime bir şey diyecek misin?
Yo.
Canınızın sağlığı.
Evet, canınızın sağlığı.
Sen buraya geldin.
Selamlar.
Şeye geldin yani ziyarete geldin.
Ziyarete geldim.
Bir de çölü seviyorsun.
Hadi çok temiz.
Evet.
Çöl hayatını seviyorsun. Nasıl yani bura şimdi nasıl buranın havası? Buran değil mi?
Çok güzel vallahi. Evet.
Ya sen ne yaptın lan?
Bence de çok güzel.
Ya bir git kurban olsun yanına bir git lan. Bir git o beni deli etti lan. Allah Allah.
Güvercinler falan onlar daha içeride. Abim daha çıkmadı.
Ya yanıma geliyor. Gelme gelme oraya gel oraya. Şuraya bak.
Abim çıkıp onları dışarıya bırakacak ama o biraz geç olur.
Buraya gel buraya. Ya buraya gel buraya buraya. Zaman dans ediyor var Allah.
Videomuz ona yetişmez.
Allah Allah. Gel buraya.
Bizim bu enikler de büyüdüler ha. Maşallah her biri bir ayı gibi. Onların babaları toprak. Baba havliyo çek rava pazar nava dar bernav derkete ya. Kapıyaların, keresteylere, çadırlara xappa çara tara çara te havliyo pine. Bir de o taraf bizi yoruyor. Abi tankera da doğmuştu ne? Albe dere be depoya meye depoyu doğmuş ne? Lor tankera da abi doğmuştu. Her koy neska havzaya ama başka şeylerden sıkıntı yaşıyoruz. Ama ama havliyo gır kır vura. Ama su ya jihuro. Matigan ve hazna gün verkni. İşte burada havliyo khada bes khakokni yemkni. Daha rahat olur. Vallahi çok yoğun bir sis var. Ellerim de dondu. Ben bugün yapabilirsem bir video daha çekmeyi planlıyorum. İki tane video atmayı düşünüyorum. Bir tane de kısa bir video çektim. Onu short'a atacağım. Bir de TikTok'a. Onlar kısa. 55 saniyelik.
Bunun dışında bir video daha çekerim. Ama ellerim dondu. Videoyu burada kesmek zorundayım. Üşüdüm. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoyla tekrar beraber olma dileğiyle hepinize hoşça kalın.